Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti ilan ettikten sonra ülkenin modernleşmesi için siyasi yapının da gelişmesi gerektiğine inanıyordu. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurdu. Bu parti, yeni devletin temel reformlarını gerçekleştirecek olan ilk siyasi partiydi. Fakat Atatürk, tek parti yönetiminin uzun süre devam etmesini istemiyordu. Ona göre gerçek demokrasi ancak birden fazla siyasi parti ile mümkündü. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi dört yılında ülkede kontrollü bir muhalefet ortamı oluşması için ikinci bir parti kurulmasını destekledi. Bu parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ydı. Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay gibi önemli komutanlar tarafından kuruldu. Partinin amacı hükümeti denetlemek ve demokratik tartışma ortamını güçlendirmekti. Ancak kısa süre içinde parti etrafında rejim karşıtı gruplar toplanmaya başladı. Ayrıca ülke o sırada Şeyh Said isyanı gibi ciddi olaylarla karşı karşıyaydı. Bu nedenle güvenlik kaygıları ve isyanın büyümesi üzerine parti bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan Takrir-i Sükûn Kanunu'yla kapatıldı. Atatürk ise bu süreçten önemli bir ders çıkardı. Demokrasinin yerleşmesi için toplumun sosyokültürel olarak hazır olması gerektiğini, yine de çok partili hayata geçme fikrinden vazgeçmedi ve yıllar sonra başka girişimleri de destekledi. Atatürk, Türkiye'de demokrasinin adım adım yerleşmesi için her fırsatı değerlendiren bir lider olarak tarihe geçti.